Bizim gerçeğimiz aşkla ve heyecanla uyanmaktı her sabaha. Geceye gözlerimizi yumup yeni sabahı aramaya başladım her defasında. Isınmak için gönüllerimizde kır ateşleri yaktık. Şimdi canlı tutulan bir kır ateşinin hayatın hiç değilse bir parçasını ısıttığını biliyorum. Yılmadık, yorulmadık bu yolda. Çerçeve içine aldık bütün onurlu yaralarımızı. Söylenmiş her sözde iyilikler aramaya devam edeceğiz. Bazen bir fincan ödünç ferahlık istiyoruz birbirimizden. Biz birbirimize baktıkça güzelleşiyoruz çünkü. Bir kulağımızı hayatın akarsuyuna, bir kulağımızı ölümün durgun suyuna veriyoruz. Her şeyi bu fanilik süzgecinden geçiriyoruz. Ölüme boyun eğiyor fakat hayata karşı dik duruyoruz.